Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir uygulamayı inceleyeceğiz arkadaşlar. M C P Master. Çok iyi bir program. Block Launcher'dan yani iyi mi desem, hani Block Launcher'dan daha iyi gibi. Ve indiriyorsunuz arkadaşlar. Yazıyorsunuz Google Play Store'a. Hatta hemen yazalım. M C P Master yazıyorsunuz. Oradan en baştakini şey yapıyorsunuz. İndir diyorsunuz falan filan. Açılıyor. Arkadaşlar buradan haritalara bakabiliyorsunuz. Yeni haritalar, güncel haritalar falan. Buradan skinlere bakabiliyorsunuz. Burada bir sürü var. Kaptan Amerika, Creeper, Batman falan. Güzel skinler var. Doku. Güzel dokular var. Bunlar da iyiydi arkadaşlar. Bunlar da modlar. Mod P yazıyor. En iyisi o bence. Modları çok güzel. Bir sürü mod var. Yani benim en sevdiğim e, piston modu. Bir de şey teleportal mod ve Lucky Gold Block falan. Onlar arkadaşlar. Bu uygulamanın linkini aşağıda bulabilirsiniz. Ee, hatta ne aşağıda bulması, pardon. Ee, Google Play Store'dan yazıp indirirsiniz. Aklım karıştı ya. Ee, aşağıdaki o konsol simgesini tıklayınca oyun açılıyor arkadaşlar. Bas basıyorsunuz. Bunu mesela ne? Hadi pistonlara girelim ya.
Hello and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
Oo, konuştu benimle. <laughs> Arkadaşlar şurada bir kazma, kazma şekli var. Ona bastığınızda böyle bir şey açılıyor. Ee, oyuncudan böyle seviyenizi, uçup uçmayacağınızı, yenilmez deyince arkadaşlar Survival modda hiçbir şekilde ölmüyorsunuz. Hızlı koş deyince birazcık daha hızlı koşuyor. Kırpma mevcut. Bu şey mi acaba? Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Eşyayı ve eşyayı koru ve seviye diyor. Öldüğünüzde eşyalarınızı ve seviyenizi kaybetmiyorsunuz. Oyundan işte hayatta kalma veya yaratıcı. Buradan zamanı ayarlıyorsunuz. Öğlen diyorsunuz. Kilide basıyorsunuz. Asla işte e, zaman değişmiyor. Yağmur ayarlıyorsunuz. Şiddetli, zayıf, kapalı, şimşek falan, kuvvetli, böyle değişik şeyler. Patlamaya karşı mesela. Hayatta kalma diyelim. <clears throat> Bir dakika. Oyuncu uç, yenilmez. Hızlı koş. Yaratık. Sürüngen. Şöyle havaya çıkalım bir. Sürüngen demişler Creeper'a ya. Şuradan kuvvete basın, kuv nokta falan yapınca öyle oluyor arkadaşlar. Şimşek, elektrikli Creeper diyelim biz. Buradan adını şey yapıyorsunuz. Sürüngen oldu. Bakın arkadaşlar, normalde bu patlayınca çok fena patlatıyor. Şimdi oyundan patlamaya karşı koruma diyelim. Patla lan. Hop, hiçbir şey olmadı. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum ve asla hiçbir şey olmuyor. Patlamaya karşı koruyor dünyayı ve sizi. Saat sesini devre dışı bırak. Onu ben de bilmiyorum. Mini harita. Şurada bir atıyor. Üstüne bastığınızda kayboluyor. Şu G P S sistemine işaretine bastığında gene bastığınızda gene çıkıyor. Arkadaş. Yani e, arkadaşlarınızla ilgili bir şeyler hiç denemedim. Büyüle. Buradan e, sonsuz seviye diyorsunuz. Ekle falan. Şuradan eşyaları seçebiliyorsunuz. İksir. Buradan kendinize iksir verebiliyorsunuz. Burada sizi güçlendirici iksirler. Burada da size zarar verici iksirler var. Şuradan advanced deyince mesela normalde hepsi en fazla beş seviyeye çıkabiliyor veya normal seviyesi. Advanced deyince hepsi yüz oluyor. Şuradan on beş duration, yani ne kadar süre sizde kalacağını şey yapıyorsunuz. on beş saniye, üç dakika ve son sürekli. Mesela speed diyelim. Strength diyelim. Heal yap. Heal yaptığımızda arkadaşlar şurası full. Şurası şöyle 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 aşağı kadar canla doluyor. Jump boost, işte regeneration. Şimdi öyle şeyler işte. Potion'a bakıyoruz arkadaşlar. Mesela jump boost var yüz seviye. Sonsuza kadar hop zıplıyoruz. Bulutları da geçiyor.
Speed basmıştık sonsuz bir şey. yüz seviye. Hop uçuyor gidiyor şu an. Oyun bile zor yüklendi. Mesela güç basmıştık. yüz seviye. Koyuna normalde iki vuruşta öldürebiliyoruz koyunu. Ama bununla bir koyuyoruz, şşt, uçuyor gidiyor. Hatta golemlerin yüz canı var. Onları bile tek vuruşta normal elim ölüyor. Şuradan tekrar clear'e bastığınızda hepsini temizliyor. Eşya. Sadece survival modda işte size şuradan veya şöyle bakıyorsunuz, buluyorsunuz falan filan. Veya arıyorsunuz, bulamazsınız. Öyle e, e, eşyalarınızı koyuyorsunuz. Yaratık. Buradan işte mob falan ekliyorsunuz. Işınlan. Bulunduğunuz, ekle dediğiniz zaman bulunduğunuz yere şey oluyor. Bulunduğunuz yerine bir şey koyuyor. Işınlanma yeri koyuyor. Ee, doğma noktasına basınca spawn point çekiyor buraya. Ölme noktasına deyince en son öldüğünüz yere gidiyor. Mesela spawn point'i çektiğiniz çektikten sonra geriye basarsanız e, mesela şöyle gidelim. Şimdi geri diyelim, koyuna yaklaştık. Böyle yani ekran görüntüsü. Bu iyi gizli. Şuraları gizliyor arkadaşlar. Şunları, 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 şunları falan. Hızlı ekran görüntüsü. Şuraya bir şey çıkartıyor. Basıyorsunuz, çıkırt alıyor sadece. Kaydet dediğinizde galerinize geliyor arkadaşlar. Yedek. Yedekleme. Yani mesela ee, nasıl diyelim? Başka bir arkadaşınız arkadaşınızın haritasında oynuyorsunuz. Çıkmadan önce buradan hemen kurnazlık yaparak yedekle dediğiniz zaman arkadaşınızın haritasını e, kaydediyorsunuz. Sonra istediğiniz zaman o oraya girip oynayabiliyorsunuz. Yani çok kurnazca bir şey, böyle trollemek için <laughs> haritasını mahvedebilirsin. Yani çok kurnaz bir şey. Ne diyelim, yedeklemeyi unutursunuz. Hani ben unuturum diyorsunuz. Oto yedekleme, e, yedekleme süresini seçiyorsunuz. Buradan hemen böyle böyle süreyi seçiyor falan filan işte. Öyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, özellikleri bu kadar. Hani bay bayağı iyi özellikleri var yani. Kendinizi iksir yapabiliyorsunuz. İşte eşya, yaratık ışınlanma, arkadaşlarınıza hani değişik şeyler yapabiliyorsunuz. yüz, hepsi yüz seviyeden eşyalarınızı enchantleyebiliyorsunuz. Çok güzel yani.
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, merak ettikleriniz veya yapamadıklarınız varsa yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, ve birkaç saniyenizi de ayırıp like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.